<laughs> Yok kanka. Kesinlikle öyle bir şey olamaz. Ben bir lavaboya gideyim dedim. Yetişirim dedim. Yetişemedim. Otomatik seçmiş. Roger almış. Dedim dostum dedim bana Hayabusa aldı dedim. İşte adam da dedi ki bana beni döver ya dedi. Yu Zhong dedi dayanamam dedi. Güzel doğru oynarsa her türlü üstüne olur bence. Şöyle bir keselim bu arkadaşı. Zaten ölecek abi. Çok güzel vuruyorsun dostum. O sana oynar zaten. Ben biliyorum abi. Bunların ruhlarında var delikanlılık. Hayırdır oğlum siz. Güzel bir tane daha vur dostum. Tamam dostum, eline sağlık. Ellerin dert görmesin kardeşim. Hele bir yavaş al sen onu. Ben elinden bir çalayım ben onu. Bir de seni keseyim. Az dostum. Sen dikkat et. Oo. Bak sen abi bir de ejderi dönüşü peşimden gelmez mi? Bence geri çekil. Pek bir şey yapamayız dostum bak. Sizler için gittim kaplumbağayı aldım. Aslanlar gibi kapıştım görüyor musun? İlk item avcı darbesi. Hemen çıkalım da ardından bir ikinci balta çıkayım. Yu Zhong gibi karakterlere fazladan hasar vurayım. Sonra bir umutsuzlukla çıkayım da kırılgan şampiyonlar rakipte çok fazla var. Güzel bir hasar da oradan çıkarmış olurum itemim sayesinde. Yine kırılgan şampiyonlar olduğu için tek atmak isterim onlara. Bir bitmeyen savaş, ardından bir vahşi savaşçının öfkesi. Çok güzel öldürdün, öldürdün, öldürdün. Benim geleceğimi beklemiyorlardı. Ben geldim, hoş geldim değil mi? Değil mi yani? Ha, benim için yeteneklerini attı. Yakaladık bunu. Gelin dostlar. Kanka çok vakitsiz. Adam kaçtı. Senden alırız bu intikamı ya. Dostum. Dostum fark ediyorum sen hayırdır. Güzel baya baya yeteneklerini aldık kestik bence ya. Tamam ben elimden geleni yaptım. Zaten ultim yoktu. Onu kesebilme ihtimalim de yoktu. Ulti olmayınca işimiz biraz zor tabii. Hadi biraz oynayalım. Hadi biraz oynayalım değil mi aslan parçası? Aldık bunu. Çok bir şey yapamayız dostum. Senin üzerindeki baskınlığı kaldırdım. Bu arada güzel Roger oynuyorsun ha, beğendim. Roger'a her insan oynayamaz. Çok güzelsin. Güzel yakaladın. Kerry de burada pozisyonunu yakalamış. 3, 2, 1. Vur kanka vur. Ben Lord'u çalmak için girdim zaten. Siz oyalayın. Heh, süpersiniz. Şimdi rahatlıkla hepsini öldürürüz. Süpersin dostum. Ben şu adamı bir öldüreyim. Sonra kim kaldı? Sen mi? Ah be, az kalmıştı.
Gel bakalım gel. Onu da alırız ya. Sen güzel darlıyorsun. Güzel hasar. Şöyle arkadan şunu alsam yeterli. Aa. Lan nişancıyı zaten alırım dedim. Nana önemli. Kitle kontrol attığı için. Sıkıntı yok ya. Halledeceğiz. Nana'nın pasifini aldık. En azından böyle düşünelim. Hoş geldin dostum. Seni bekliyordum biliyor musun? Zaten sen basittin benim için ama o Nana var ya, Nana. Nana'yı öldürürsünüz be. Zaten pasifini aldım. Teşekkür ederim. Lo'yu burada bir yerde. Ölmedi mi? Sıkıntı yok. Ben buradayım. Asistimizi aldık. Hiç ölmeden oynamaya devam. Nolan hala buralarda gezmekte. Abi Digi. Kaçman lazım. Seni nasıl kurtaracağız? Vur kanka vur. Ultim multim varsa yapıştır. Çok güzelsiniz. Öldürdünüz. Sen geri çıksa üzerine gelirse bana toslasın. Aa, Yuzong geliyor. Sen adamların yerini gösteriyorsun eyvallah da. Yuzong açıldı da. Ben de şöyle bir geldim. Aralarına girdim. Nana'nın zaten yeteneğini almıştım. Güzel kestik. Çok güzeliz. Mükemmeliz. Şu an biraz geri oynama vakti geldi aslında. Rakiplerin ne yapacağını bilmiyoruz. Nolan geldi. Bence çok büyük bir hata. Nolan benim geleceğimi düşünemedi. Oğlum Digi hep killer sende kalıyor. Nana zaten geliyorsa bir şey yapamaz ya. Bak burada olduğumu tahmin edecek. Yetenek atacak. Ben pençe atmadan alacağım. Adam üzerime gelmeye çalışacak. Ben şöyle bir ultiyi bassam belki de ölecek ya da öldü. Tamam. Onu keseriz be. Nolan geldi. Ha, dur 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 dur. Nolan Nolan Nolan. Yeteneklerini boşuna attılar benim için. Baya baya darlamaktayız. O zaman ne zamanı? Lord zamanı. Beyler. Rakibin mavisini de alayım da. Hadi rakiplerden bir kişi daha öldürelim. Çünkü hepsi gelmiş durumda şu an. Eksik olsunlar. Lord'a hemen gelemesinler. Şu arkadaşı yakaladım. Benim için hava hoş. Zaten sen önemlisin. Aa, pençeyi mecbur attım. Mecbur attım çünkü arada kaynamak istemem. Çok güzel yakaladın, dövdün kardeşim. Eline sağlık. Alalım alalım, kulemizi alalım ya. Tamam.
Ultim tekrar geldi. Zorlamaya devam abi. Zaten bu Lord'u alsak belki onların eline koz vereceğiz. Çünkü güçsüz bir Lord. Çok güzel abi. Yeteneklerini aldık aldık aldık. Arkadan ittiriyorum ittiriyorum. Ha, tamam. Tamam abi. Hiç ölmedik. Şu an benim için tuzak ayarlamaktalar. Pençemiz tekrar gelmişti ve hemen hızlıca kırmızıyı almak adına kullandım. Vahşi Savaşçının öfkesine hemen şimdi çıkacağım. Vur kafalarına. Çok güzeliz. Öldü mü? Boom. Çok iyisin be. Oğlum Diki. Kanka sen de çok iyisin ya. La oğlum adamı sanıyorum 10-15 kili var ha. La hep benim killeri alıyor. <laughs> Hop ortanıza gelmek istedim. Bakayım dedim ne alemdesiniz, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Şimdi zamanı geldi. Sen. Beyler bence daha fazla uzatmanın anlamı yok. Zaten çok öndeyiz. Artık. Ama tabii onlar tabii hata yapacak değil mi? Yaptı. Çok güzel bombaladın. Gözüm onda. Girdim aralarına. Çok... Aa adam... Aa ayıp lan. Gitmiş. Karsopası almış. Vay anasını. Oğlum ben seni bilmiyorum lan. Senin için fesat için. Sen bizimkileri de almak için böyle bu kadar huzursuz. Beyler vakti geldi. Vakti geldi. Çok fena şu an kırıldık. Adamların canı da var. Ya hak bismillah. Oğlum öldürün lan şu adamı, tüh be. Ben olmayınca tabii zor biraz işler. Oo, bu adamı nasıl öldüreceğiz? Şöyle. Dostum sen yaparsın bir şeyler be. Onu da öldürürsün. Can çalıyorsun nasıl olsa. Tamam ben geldim, ben geldim. Üzerime atladı, yeteneğini attı. Ben canımı çoğaltmam lazım. Üzerime oynarlar. Loi'den korkuyorum. Lord'a gireceğiz ya, canımı çoğaltmam lazım. Loi bir anda base atacaktır. Ultisi onun sıkıntıdır biliyorsunuz. Şöyle hemen arkadan bir düz vuruş, tamam.
Beyler Lord gelecek. Satmayalım. Hızlıca bitirelim. Zaten yeterli. Şu an baya baya öndeyiz. Ne kadar öndeyiz hatta? Şöyle bir sürekli oynadığımız için 10k diyelim. Eyvah eyvah. Keri öldü. Gord, Ejder ekibi seninleyiz.
Düşman katledildi.
Beyler öyle bir saldırı yapacağım ki çaresiz bırakacağım. Şimdi.
Katledildi. Takım arkadaşın
Tamam güzel, burayı açtık. Artık çaresizler. O Lord içeri girecek. Kendileri istedi. Girdi içeri. Oha! Oha mübarek. Bu ne? La oğlum yaklaşmadım bile lan. Uzaktan tek attı. Lan sen ne yaptın? Hiç ölmüyordum. Nazar değdi. Kesinlikle abi, adamın baksana. Bir kili vardı, etti iki. Lan bu hasar ne böyle? Hanabi'nin itemleri güzel. O sizin yüzünüzden oynayamamış. Nana'ya bakayım. Nana'nın itemleri kötü, evet. O konuda haklısınız. Loi de güzel. Parlayan hasar çıkmayan büyücü bizden değildir. Yuzong ikinci balta güzel. Savaşçıya ikinci balta çıkmayan bizden değildir. Çok güzelsin be dostum. Güzel güzel güzel. Bitti dostlar. Ejder, pardon. Ejder YouTube. Son anda ölmeseydik iyiydi be. Nazar değdi be. Bak MVP de elimizden gitti. Destek ya da tank. Gardiyan Miğfer'i almazsa bizden değildir. Bunu herkes bilir. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Takımı gönülden yürekten tebrik ediyorum.